Gizem Hanım, e, bu programa katılmadan önce paylaşıp paylaşın bana da çok mesaj yağdı ve ben de görüşmeler yapmak zorunda kaldım artık. E, özellikle Covid yasası gerçekten e, bunu hazırlayan hukukçular hangi e, akılla, hangi mantıkla hazırlamış e, bilemiyorum. Çünkü Covid yasasında şöyle bir durum var. E, aynı suç işlemiş, aynı cezayı almış kişi ceza tarihlerine bakılarak e, içeride kaldılar. Yani benim hakim, ben, bana cezayı veren hakim E, o ay ha, izinliydi, bir ay sonra bana cezayı verdiyse ben cezaevinde yatmaya devam ediyorum. Aynı suçu işlemişiz, aynı cezayı almışız. O yüzden bir düzenleme yapılması gerekiyor. Yarın cuma, yani yarın da e, bu yargı paketinde e, ben de e, görüşme yaptım. Görüşmede e, af kapsamı biraz daha genişleyerek e, meclisten geçecek diye bekliyorum. E, umarım dediği gibi e, çok fazla yani vicdanı yaralayacak şekilde değil de ama gerçekten mağdurların olduğu yerde, çünkü e, her kuru, yaş kurunun yanında yaş da yanar mantığında bu düzenleme yapılmalı. E, yarın ben biraz daha kapsam genişleyeceğini bekliyorum.
Peki, Çınar Bey ile devam edelim.